Kalk ayağa. Kalk ayağa. Kalk. Kalk. Yürü. Askerinin kardeşi elimde albay. Beni duyuyor musun? Teğmenini kurtaramadın albay. Adamını genç yaşında öldürmüşler. Kopuz. Bakalım kardeşini kurtarabilecek misin? Öğretmen kan kaybediyor. Kopuz. Birazdan ölecek. Beni duyuyor musun?
Ne istiyorsun Kuzgun?
Ha. Sesini duymak ne kadar güzel albay. Teğmenin öldü. Piya öldü. Öğretmeni de öldürecek misin albay?
Ne istediğini söyle be!
Silahsız olarak buraya geleceksin. Rehinem olacaksın. Ve öğretmen kurtulacak. Anlaşma bu. Ne diyorsun albay? Hiç olmazsa öğretmeni kurtaracak mısın?
Evlat, al şunu.
Komutanım.
Bırak yüzbaşım.
Komutanım lütfen. Bu aklından kırk tane tilki geçiyordur. Lütfen komutanım, olmaz.
Bunları biliyorum yüzbaşım.
Albay! İkinci kurşun namluda. Öğretmenin yüzü sararmaya başladı.
Komutanım, bunu yapmayın.
Şehitlerin ölü olmadığına inanıyoruz evlat. Düşünsene. Şu anda Teğmen Murat Gündoğdu bizi izliyor olsaydı ne derdi acaba? Bu çocuğu kurtaracağım. Çünkü o bile bir şehit emaneti. Hayatıma mal olsa da bunu yapacağım. Siz yerinizi koruyun. Bu bir emirdir.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım, hiç olmazsa yakınınızda olmama izin verin.
Kuzgun! Silahsız olarak yanına geliyorum. Hayatında bir kere adam ol ve sözünü tut. O çocuğu bırak.
Bunu yapacağını biliyordum albay. Birazdan cehenneme gideceğim. Albay da benimle beraber gelecek. Ne dersin? Partiye katılmak ister misin? Ha?
Komutanım. Adam hiç açık verme.
Komutanım, arka taraf temiz.
Komutanım, hedef olumsuz. Görüş sıfır.
Kılıç herkes yerinde kalsın. Komutana en ufak bir saldırı teşebbüsünde inisiyatif sizdedir. Ateş serbest.
Anlaşıldı. Babalar, işin en pis yerine geldik oturduk. Allah sonumuzu hayır etsin. Emre, sesim düzgün çıkıyor mu lan?
Çok iyi komutanım. Yani kaset yapsan tutar gider.
Önüne bak kara olan. Akıtırım pekmezini, gözünü hedeften ayırma.
Akıtırsınız komutanım.
İşte geldim Kuzgun. Sözünü tut. Onu bırak.
Yaklaş albay. Buraya gel.
Öğretmenimizi bırakana kadar olmaz. Onu bırak.
Sana yaklaş dedim. Yoksa öğretmeni öldürürüm.
Komutanım, hedefi kısmen görüyorum.
Ya ateş için uygun değil.
Hedef olumsuz komutanım. Görüş yok.
Seni istesem şu an şurada öldürürüm. Ne diyorsun bu işe?
Onu bırak. Bırak onu.
Sen Pia ile konuşurken o tetiğe daha erken basmalıydım albay.
Pia senden nefret ederek öldü Kuzgun.
Kes sesini!
Etrafındaki herkes sattı seni. Bize yerini onlar söyledi.
Sana kapat çeneni dedim, sus!
Teğmen Murat'ın adını biliyorsun. Tanıdığım en yiğit adamlardan bir tanesiydi. Arkasına sığındığın o delikanlı onun kardeşi.
Kes sesini be!
Tıpkı onun gibi. Tıpkı Teğmen Murat Gündoğdu gibi. Onun arkadaşları Teğmenim geldiğinde gün doğdu derdi. Onun düşmanlarıysa onu gördüğünde ölüm geldi derdi, ölüm.
Komutanım.
Erdem, Erdem kardeşim, kardeşim. Gel otur şuraya. Canı yanacak şimdi biraz. İyi olacaksın kardeşim. İyi misin kardeşim?
Ölürken göreceğin son yüz ben olacağım demiştim Kuzgun. Canın cehenneme.
Ya babalar. Allah aşkına söyle şu adam kaç volt taşıyor ya? Ha? Bu ne be?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.